Mersin Üniversitesi ile nilrtv arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımıza hoş geldiniz. Mersin Üniversitemizin fakülte, yüksekokul ve meslek yüksekokullarını alfabetik olarak ele aldığımız programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Silifke Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Fatma Yeşil olacak. Sayın Hocam, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş, hoş bulduk, merhabalar.
Sizi burada görmek bizim için çok büyük bir mutluluk.
Ee, benim için de sanırım hem güzel bir deneyim olacak hem de ayrıca okulumu temsilen burada bulunmak ayrıca bir onur verici durum. Bu anlamda ben de çok mutluyum. <laughs>
Çok teşekkür ederim hocam. Sayın Hocam, öncelikle öğretim görevlisi Fatma Yeşil kimdir? Bize kısaca bahseder misiniz?
Ee, öğretim görevlisi Fatma Yeşil, e, Alanya kökenli, Mut doğumlu, e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaşama fırsatı bulmuş. E, aslında kendince bir kendini tanımlarken nerelisin dendiğinde Türkiye'liyim diyebilen <laughs> bir insan.
Harika.
Onun dışında eğitim hayatım Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım lisans mezunuyum iki bin on iki. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında Gaziantep Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Programı'nda ve İletişim ve Toplumsal Dönüşüm Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı yaptım.
Harika.
iki bin on altıda ikinci ayında hatta Gaziantep Üniversitesi Nizip Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak göreve başladım. iki bin on yedide Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Programı ve Gazetecilik Anabilim Dalı'nda doktoraya başladım. Tabii doktora hayatı birazcık inişli çıkışlı oldu.
Evet.
Hem eğitimci hem öğrenci olma rolü biraz zorladı. Çünkü öğrencilik misyonum doğrusu orada beni birazcık zora soktu. Çünkü haftanın üç günü dersler, haftanın dört günü de e, okulda e, öğretim görevlisi olarak görevimi yürütmek zorundaydım.
Öğretim görevlisi.
Tabii e, çok yoğun bir süreç oldu.
Çok yoğun bir süreç olmuş hocam.
Her hafta uçakla geliş gidiş, maliyet ayrı bir sıkıntı, manevi yorgunluk ayrıca bir sıkıntı. iki bin on dokuzda programdan atıldım çünkü dersleri veremedim. <laughs>
<laughs>
iki bin yirmide tekrar aynı programa girdim. Ee, sıfırdan tekrar doktoraya başladım.
İnatçı da bir yapınız var hocam anladığım kadarıyla.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Evet.
Tekrar e, doktoraya başladım aynı anabilim dalında. Vermiş olduğum dersleri saydırıp geri kalanları vermek bu sefer hayatımı kolaylaştırdı bu anlamda. Şu anda tezin e, son aşamasındayım. Artık dediler ki bütün tikler vesaire her şey tamamlandı. Tezi yaz getir, savunmaya gir. O noktaya geldik.
Tebrik ediyorum hocam sizi.
Ee, enteresan da bir konu çalışıyorum.
Evet.
Ee, iki bin yirmi ikide İran'da başlayan kadın hareketlerini çalışıyorum dünya basınında. Ee, umarım başarılı bir çalışma da olacak.
Ben inanıyorum hocam. Başarılı bir çalışma olacaktır.
Ee, bu anlamda zorlu da bir yolculuktayım aslında.
Evet.
Ee, şu anda son aşamadayız. Bakalım. Umarım bu yılın sonunda bitirmeyi hedefliyorum. <laughs>
Peki Mersin Üniversitemize ne zaman geldiniz hocam?
iki bin yirmi iki yılında geldim Mersin Üniversitesi'ne de.
iki bin yirmi iki yılında.
Hatta kadrom işte Anamur Meslek Yüksekokulu'nda, Gaziantep Üniversitesi'nde dokuz yıl bulundum. Hem öğrencilik hem akademisyenlik görevim bağlamında. iki bin yirmi ikide Mersin Üniversitesi ailesine dahil olmuş oldum. İki yıldır yaklaşık Silifke'de görev yapıyorum.
Silifke'desiniz. Bulunduğunuz yere değer katan bir yapınız olduğunu şu anda görüyorum hocam.
Umarım öyledir.
Ee, hem öğrencileriniz hem akademisyen ve idari personel çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Umarım öyle. Umarım öyledir.
Ee, programımızın başında Silifke Meslek Yüksekokulumuzun kuruluş süreci hakkında neler söylemek istersiniz hocam?
Ee, Silifke Meslek Yüksekokulumuzun kuruluş süreciyle ilgili bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş yıllarında eğitim öğretim hayatına başlamış.
Hemen bin dokuz yüz doksan ikiden iki yıl sonra. Hı hı.
Aynen aynen. Böylece baktığımızda biz geçen yıl, hatta geçen yıl dediğim bu Nisan ayında okulumuzun kuruluşuncu, kuruluşunun otuzuncu yılı etkinliğini gerçekleştirdik.
Evet, otuz yıl. Evet.
Yani ana kampüsten sonra iki yıl sonra kurulan bir meslek yüksekokulu.
Evet.
Fakat ilk kuruluşunda üç akademisyen, altı idari personeliyle, e, hatta şu anda belediyenin nikah salonu olarak kullandığı eski bir belediye binasında hizmet vermeye başlamış. Daha sonra şu anki e, Kayraktepe mevki e, Devlet Su İşleri avlusunun içerisinde bulunuyor binamız. Oraya geçiş yapmış. E, şu an mevcut baktığımızda bizim on beş akademik personelimiz, yirmi idari personelimiz bulunmakta.
on beş. Hı. Evet hocam.
Tabii kadromuzda olan aslında on bir tane de başka yerde görevlendirilmiş akademik personelimiz de var.
on beş artı on bir o, o zaman öyle mi hocam?
Evet evet.
Hı.
Fakat bizde de şöyle bir şey var. Mesela ben de işte Silifke Meslek Yüksekokulu'nun on üç B ile görevlendirilmiş bir akademisyeniyim.
Evet.
Dolayısıyla on üç B görevlendirilmesiyle değişimler olduğu için onlar şu anda bizde aktif görev yapan on beş akademik personel var.
Ama on beş de ciddi bir rakam hocam yani.
Tabii tabii yani e, bu anlamda aslında etkin de akademisyenlerimiz var gerçekten.
Hı hı. Evet.
İşini hakkıyla vermeye çalışan. E, bu noktada e, idari personel vesaire çok sıkıntımız yok akademik anlamda.
Ee, şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılına inşallah eğitim öğretime e, bu mevcut akademik ve idari personelle e, girmeyi hedefliyoruz.
Evet. Tercihler belli oldu. Evet. Tebrik ediyorum hocam. E, Meslek Yüksekokulumuzun aktif olan ve öğrenci alan bölümleri nelerdir hocam? Neler söylemek istersiniz?
E, şimdi Meslek Yüksekokulumuzun aktif e, üç tane bölümü var.
Üç bölüm var.
E, evet.
Hı?
Bir tanesi yönetim ve organizasyon bölümü.
Evet.
Bu bölüm altında iki tane programımız var. İşletme yönetimi ve yerel yönetimler.
Evet. Evet.
Bunların aktif öğrenci alıyor. Hatta bu son kayıtlara da baktığımızda ciddi anlamda kontenjanlarımızı da doldurmuş durumdayız.
Dolduk. Harika.
Bir diğer bölümü pazarlama ve reklamcılık bölümü. Burada da halkla ilişkiler ve tanıtım programı var.
Evet. İki program var burada da.
Yok, bir üçüncü programımız daha var.
He, öyle mi? He.
Evet, burada işte bitkisel ve hayvansal üretim bölümü var.
Hı.
Bunun da organik tarım ve bahçe tarımı adı altında iki tane programı var. Bu beş program şu anda bizim aktif programlarımız.
Üç bölüm, beş programımız var hocam.
Aynen öyle.
Hı.
Üç bölüm, beş programın toplam on beş akademisyeni var.
on beş akademisyeni var. Çok güzel, harika.
Evet.
Ee, hocam, e, meslek yüksekokulumuzun fiziki imkanları hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle fiziki imkanlarımız tabii e, binamızın ona e, birazcık değinmek istiyorum. Birazcık tadilata ihtiyacı vardı. E, Sayın e, Müdürümüz Doçent Doktor, Doktor Muhammed Saygın hocamız hakikaten ciddi anlamda bu anlamda emek verdi. Biz rektör hocamızın da çok ciddi desteği oldu.
Rektör hocamızın da kıymetli katkıları. Evet.
Ee, şu anda işte iç tadilatlar, boyama, dış boyama vesaire bunları bu yaz biz tamamlamış olduk.
Harika.
Hatta öğrencilerimizin daha böyle konforlu, daha hijyen ortamda e, yemekhanesini oluşturmak adına oraların tadilatını gerçekleştirdik. E, yaklaşık bir yıldır biz Muhammed Hocam'la beraber bu görevi yürütüyoruz. Aynı zamanda yönetim kadromuzda Yeliz Hoşman öğretim görevlisi hoca arkadaşımız var. Yüksekokul sekreterimiz Hamza Kaya. Biz yönetim olarak ciddi anlamda bir çaba harcadık bir yıl boyunca.
Tebrik ediyorum hocam sizi.
Okulumuzu fiziki koşullar anlamında en azından görünüm açısından iyi bir konuma getirdik diye düşünüyorum.
Harika.
Baktığımız zaman bizim yerleşkemizde beş bin beş yüz metrekarelik kapalı bir alanımız var.
Evet.
on yedi bin metrekarelik açık bir alanımız var ama toplamda kırk iki bin metrekarelik bir alanımız var.
Açıklayalım. Oo.
Çünkü burada bizim işte zeytin yetiştiriciliği, keçi boynuzu yetiştiriciliği gibi bahçelerimiz de olduğu için alanımız oldukça geniş. Fiziki koşullarda on dersliğimiz, bir laboratuvarımız var, bir kütüphanemiz var, iki yüz kişilik bir konferans salonumuz var, Bilgi, bir tane bilgisayar laboratuvarımız mevcut.
on dersiniz var. Hı hı.
Bu şekilde öğrencilerimize eğitim vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet hocam.
Ee, Sayın Hocam, meslek yüksekokulumuzun akademik kadrosu hakkında neler söylemek istersiniz? on beş akademik kadromuz var.
on beş akademik kadroda iki tane doçentimiz var.
Hı hı.
Bir e, Muhammed e, hocamız, e, müdürümüz aynı zamanda. E, sosyal programlarda doçenttir kendisi.
Evet.
E, bir de e, fen programları olarak bakarsak e, işte orada da Yusuf Çelik hocamız var, doçent.
Doçent, evet.
E, iki tane doçentimiz, e, üç tane öğretim görevlisi doktor hocamız bulunmakta.
Hı hı. Evet.
E, diğer on tane öğretim görevlisi arkadaşımızın da birçoğu doktorasını, doktorasını yapmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet evet, bitirme aşamasında olan var e, vesaire.
Hı hı.
E, ya da işte sadece derse girmekle e, daha aktif olmayı tercih eden hoca arkadaşlarımız mevcut.
Bu üç çok daha fazla artacak gördüğüm kadarıyla hocam.
E, kesinlikle, kesinlikle e, yani e, sanırım bir on tane e, doktora yapan e, hoca arkadaş var.
Hı hı. Harika. Hı hı. Hocam, e, meslek yüksekokulumuzun öğrencilerine sunduğu staj gibi imkanlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, stajla ilgili e, bizim tabii e, şöyle bir yönlendirmemiz oluyor öğrencilere. E, kurumsal olan özel ya da kamu bütün işletmelerde staj yapabilecekleri noktasında yönlendirmelerde bulunuyoruz. Devlet kurumlarında biliyorsunuz belli zaman aralıklarında staj başvurularını kabul ediyorlar. O tarih
Öncelikle tüm bölümlerde zorunlu mu hocam staj?
e, zorunlu.
Zorunlu, evet.
Zorunlu.
Hı hı.
E, o tarihleri zaten bir staj komisyonumuz var. Yakından takip ediyorlar. Öğrencileri de bu noktada bilgilendiriyorlar vesaire. O tarihler bağlamında başvurularını yapıyorlar. Eğer ilgili hocalar staj için başvurdukları firmaları onayladıkları takdirde gidip orada stajlarını tamamlıyorlar.
Tamamlıyorlar.
Evet.
Hı hı. Sayın Hocam, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak meslek yüksekokulumuzun mezunları hangi alanlarda istihdam ediliyor?
E, şimdi meslek yüksekokulumuzun mezunları e, gönül isterdi ki kendi eğitim aldıkları alanlarda büyük oranda e, iş olanaklarına sahip olsunlar ama e, yani bu noktada e, evet yüzde ellinin üzerine yüzde altmışa yakın e, istihdam sağlanıyor.
Evet.
Fakat çok çeşitlilik gösteriyor bu.
Evet.
E, baktığımız zaman özellikle tarım programlarında kendi işlerin topraklarını işletmek için daha bilinçli e, tarımcılar olmayı hedefleyip okumayı tercih edenler görebiliyoruz.
Evet.
E, ya da kendi iş yerlerini açmak için e, ya da bambaşka iş kollarında iş aramayı da hedefleyenler var. Bazen öğrenciler şunu diyebiliyor, işte mezun olunca ne hedefliyorsun?
Evet.
E, diyor ki işte asker olacağım ya da polis olacağım. Yani şu orada görüyoruz ki işte Türk Silahlı Kuvvetleri e, personeli olmak ya da işte emniyet mensubu olmak gibi çeşitli hedefleri, hayalleri olan öğrencilerimiz de var.
Hedefler var.
Ama genel olarak işte özellikle halkla ilişkiler için söyleyebilirim.
Evet.
Daha meslek Yani almış oldukları eğitime yakın e, iş alanlarında çalışabiliyorlar.
Mesela bir yönetim ve organizasyon bölümü gerçekten önemli bir bölüm hocam.
E, önemli bir bölüm. Onlarda da var. Yerel yönetimlerde de mesela, e, yerel yönetimlerde, işte belediyelerde vesaire çalışan arkadaşlar, öğrencilerimiz var. Ama oldukça çeşitlilik gösterdiğinde söylemekte yarar var burada.
Evet. Sayın hocam çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Eksik olmayın. Ayağınıza sağlık.
E, yani şunlardan da bahsedebilirim aslında. Bizim özellikle e, bitkisel ve hayvansal üretim bölümünde ciddi anlamda fidan yetiştiricilerimiz var.
Lütfen hocam. Tabii ki. Öyle mi hocam? Hı hı.
Tabii tabii, yani mesela beş yüz zeytin ağacımız, üç yüz elli keçi boynuzu ağacımız bulunmakta. E, bu bizim bahçemiz aslında. Ama bunun dışında e, beş yüz artı yüz elli, altı yüz elli metrekare cam seramız var.
Hmm.
E, onun dışında e, tünel sera dedikleri fidan yetiştiriciliği için kullandıkları, burada zeytin fidanı, işte e, hatta e, begonviller, süt bitkileri noktasında, işte keçi boynuzu, çeşitli e, aslında e, bitkiler de yetiştiriyoruz.
Bu aynı zamanda Silifke'ye de katkı, Silifke tarımına da katkı oluyor.
E, tabii tabii, yani okulumuza da ayrıca bir ekonomik olarak katkı sağlıyor. Öğrencilerin de uygulamalı olarak almış oldukları eğitimi e, pekiştirmiş oldukları gerçeği ortaya çıkıyor. Bu anlamda güzel çalışmalar ve planlanan çalışmalara baktığımız zaman işte şeftali fidanı gibi, kayısı fidanı gibi çeşitli fidanların da yetiştirilmesi yönünde girişimleri başlattıklarını görebiliyoruz alanındaki uzman hocalarımızın.
Zaten bereketli topraklar Silifke.
Kesinlikle, yani biz kesinlikle çok şanslıyız.
Bir, bir ata çiftliğimiz de var orada. Evet.
Ee, kısaca şey şundan da bahsedebilirim aslında. Bu yıl mesela kontenjanlarımız çok gerçekten iyi durumda.
Harika.
Ee, mevcut öğrenci sayımız bizim e, son verilere baktığımız zaman altı yüz civarlarında.
altı yüz. Evet.
Ee, biz bu yıl e, iki yüze yakın beş programa öğrenci kaydı yaptık.
Hı hı.
E, ve bu bizim için inanılmaz bir şey. Çünkü yüzde seksenin üzerinde doluluk oranını yakaladık.
Harika.
İki yıllık e, M O'lar için bunlar e, güzel bir fırsat.
Evet.
Silifke konum olarak zaten öğrenciyi cezbeden bir konuma sahip. İşte deniz, yani e, okulun bulunduğu lokasyon, Taşucu sahil beş altı kilometre, merkeze üç kilometre.
Denizli. Hı hı.
E, yani ana hat üzerinde bu inanılmaz güzel. İşte su, Tabii tabii Taşucu'nda e, güzel bir yurt.
Sanıyorum yurt imkanı da var değil mi hocam? Hı hı. Evet.
E, sadece önce kız öğrencilere hizmet veriyordu.
Hı hı.
Fakat geçen yıl kiraların işte bu nükleer santralden kaynaklı çok artmasının üzerine e, şöyle bir uygulamaya gidildi. Öğrenci çünkü kirayı karşılamayacak, karşılayamayacak durumda oldu. E, orayı hem öğrenci hem kızlar, hem erkek öğrencisi hem kız öğrenciler için ikiye böldüler. Şu anda hem erkek öğrenciler hem kız öğrenciler için e, yurdumuz mevcut.
Hem kız öğrenciler. Hı hı.
Yani bu Selçuk Üniversitesi'nde orada bir yerleşkesi var. Ortak kullanıyorlar ama en azından çok e, imkanları kısıtlı olan öğrenciler için e, inanılmaz bir kolaylık.
Barınma çok önemli bir, evet, çok önemli bir şey barınma.
İnanılmaz bir kolaylık. E, yani şu anda yurtla ilgili de çok ciddi bir sorunumuz yok. E, tabii çok alternatifler olsa daha mı güzel olur?
Evet.
Olur ama Türkiye şartlarında zaten pek çok şeyin kısıtlı olduğu bir dönemde biz çok şanslıyız bu konuda diye bakıyoruz.
Evet. Evet. Tercihlerini yaptılar. Ee, yakın bir zamanda gelecekler.
Evet.
Öğren-, öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Silifke Meslek Yüksekokulu'na.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
<laughs> Çok çok teşekkür ederiz size. Okulumuzu tanıtmak için bize böyle bir fırsat sunduğunuz için. Ayrıca üniversitemize çok teşekkür ediyoruz bunun için. Umarım keyifli bir muhabbet olmuştur.
Evet, çok keyifli oldu hocam. Çok teşekkürler.
Peki.
Sevgili Nil R T V izleyicileri, Mersin Üniversitesi ile Nil R T V arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitemizin bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Silifke Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Sayın Fatma Yeşil'di. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.